Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. Müzik bayağı güzel gidiyor şu an arkadan. Ben de ona uyumlu bir şekilde söylemeye çalışıyorum. Evet, bugün yine Rocket League oynamaya devam ediyoruz. 4. bölümdeyiz. Sizler istediniz, biz çekiyoruz. Bölümlere güzel yorumlar geldi. Devam etmesi istendi. O yüzden biraz da farklılıklar katarak, tabii hep aynı araçta olmaz. Bugün Breakout isimli aracı alacağız. Şöyle biraz sesimi de kısayım. Arkadaki müzik bayağı böyle kopartıyor bizi. Oldukça hoş bir teması var. Bayağı bir özellikler de açmışız. Yeni şapkalar vesaire de açtık video oyunlarından. Şöyle bir tane daha önceki bölümden açtığım şeyler var. Ben bunların böyle ünlem şeklinde gözükmesini pek sevmiyorum. Takıntı oldu bende. Şöyle bir tane portal kübü alsak mı ya? Yok yok. Ben yine Türk bayrağını dalgalandırmaya devam edeceğim. Burada da açtığımız bir şeyler var sanırım. Evet, olmaz mı? Çiçek Venüs. Aa, bu et yiyen çiçek. Ama neyse, şimdi et yiyen çiçekten daha önemli işlerimiz var. Çevrim içi oyuna girelim ve burada yeni bir şeyler yapalım. 10 karşılaşmalardan hiç oynanmamış. Hiçbirini oynamayacağız şu an için zaten. Ama dediğim gibi şu an açıkçası kendimi çok fazla oraya girecek kadar hazır hissetmiyorum. Bir standart, hatta standart diye bu sefer bir kaos yapalım. Bir tane kaos maçı yapalım. Kaosta neler yapacağımıza bakalım. Çok fazla kaos dedim, farkındayım ama bundan sonra daha fazla kaos demeyeceğim. Ağzımdan daha fazla kaos lafı duymayacaksınız. Şimdi kaos <laughs> maçına girelim ve bakalım 4'e 4'te neler yapacağız. Arkasından biraz mix, hani karıştırılmış bir şey yapabiliriz. Şarkılar da bayağı kopuk zaten. Böyle bir tane karlı bölgede yaparız. Bir tane normal çim sahada yaparız. Bir tane Rocket Labs yaparız. O şekilde devam ederiz. Bakalım ilk olarak nasıl bir maçın ortasına gireceğiz ya da yeni bir maça mı gireceğiz? Açıkçası ben de merak ediyorum. Hop. Bir maçın ortasına girdik. 1,5 dakika var ve 3-0 gerideyiz. Hayda, yakışmadı. Koş abi. Koş. Oyuna girdi. Orada hemen bir ortalığı karıştırdı ama rakip de vallahi maşallah. Hoba. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Aurelio. Oba, kaleye girmesin o. Kaleye girmesin. Poncho aslansın. <clears throat> Adam öyle bir yere vurdu ki. Arkadaş. Ben kaleme gideyim de ne olur ne olmaz. Şuradan. Ha. Hemen hazırda bir kişi bekliyor rakipte ya. Adam hazırda bekliyor ki geleyim vurayım diye. Oho. Arkadaş, o top bir yere inse artık ya.
Kafalardan seken top yapacağım bölümün ismi. Haydi. Bak. Bu adam beleşçi işte. Herkes kapışıyor kapışıyor. Geliyor son vuruşu o yapıyor. Oo, hadi hadi abi yapma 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 yapma. Çevir. Woohoo. Patladı millet. Abi. Minicik yerden sekti. Çevirin abi o topu. Bari bir şeref golü atalım hadi. Hadi son 10. Abi kendi kaleme atacağım. Kurtarın lan, kurtarın. Hadi. Yere düşmeden götürebilir miyiz ya? Vallahi başkası değdi, bitti. 3-0 daha ne olduğunu anlamadan maça girdik. Çok hızlı oldu ama ben bir tane daha yaparım. Rövanş, hadi rövanş diyelim. Tamam, rövanş başlıyor. Hadi bakalım. Evet, İtamer XX. Arkada bir tezahürat var. Derinlerden geliyor böyle. Ben bu arada 0 puan yapmışım. Zaten maçı son anda girdik. Hani hiçbir şey anlaşılmadı. Olsun. Bir sonraki maçtan devam edelim. Burası güzel. En sevdiğim saha olduğunu geçen bölüm söylemiştim zaten. Şimdi aynı ekibe karşı Aurelio. Ben sana Aurelio diyeceğim. İnşallah güzel bir şeyler yaparız. Russian Bull. Hadi gel bakalım Rus kardeş. <clears throat> Tecrübeli. Rus boğası. İtamer. Adamlar güzel vuruş falan diyor ya. Trollüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Kendi kendiyle konuşuyormuş ya. Bak bu rakip fırsatçı. Bu rakip fırsatçı. Bunlara karşı biz de fırsatçı olacağız. Biz de fırsatçı olacağız ve gol geldi. İnanamıyorum. Müthiş vurdum. Hani hiç alçak gönüllülük falan yapamayacağım. İyi vurduk be. İyi vurduk. Lucky mi? Sami 2055. Sami bakalım usta yazıyor sende. Bak maşallah usta olmuşsun ama bir bakalım. Lucky mi yoksa bileğimin hakkıyla mı? Ya Angela sen ne yapıyorsun? Al bu da Lucky. Bu da Lucky ha? Ne dersin? Lucky ha? Al sana Lucky. Gel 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 gel. Siz o topu bir atın da şöyle ben. Siz hep arkalarda beklerseniz ben de beklerim. Ben de buradan fırsatçılığımı konuştururum. Seksin o top. Ah. Adam alttan aldı götürdü vallahi.
Çekil çekil çekil. Abi kendi adamlarımıza çarptırıyoruz topu ya. Nasıl başarıyoruz? Kale kale. Kale boş. Kalede aha. Adamlar vuramadı. Bu maç kaderi değiştireceğiz. Çabuk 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 çabuk. Oba. Ah be, adam vurur diye onu çarptıracağı topa vurayım dedim. Adam da vurmadı. Boşa uçtuk. Eyvah. Çabuk. Çabuk. Süper. Gel. Gel, süpersin. Aa, gol oldu, gol oldu tabii. Ben dumandan göremedim ya. <coughs> Çok duman altı oldu orası valla. <clears throat> Bir an göremedim ama. Russian Bull. Güzel güzel. İtamer ne oldu öyle lucky maki diyordunuz bize, al. 2-0. Skor kendini konuşturuyor kardeşim. Öyle hava atmalarla, rakibi böyle sinir edecek davranışlarla olmaz. Biz sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severiz kardeş. Bizim buralarda böyle, biz böyle gördük atalarımızdan. Gelin. Ah, kendi vurduğum topu bir sektireyim dedim de yapamadım o hareketi. Of. Tepemden uçtular. Yalnız bizim kaleye doğru gidiyor olay. Sıkıntı var. Ben kalemde durayım da. Biz kalemizde duralım. Ne olur ne olmaz. Şimdi o top geliyor. O top geliyor. Ya bana niye vuruyorsun kardeş? Ah. Alırım. Alırız. Golo golo. Golo gol. Golazo. Golazo. Üzgünüm dedi. Ve rakibe I am Crab geldi. Hoş gelsin. Aman tanrım. Russian Bull. Kim attı golü ya? Şey yani Nicholas atmış. Nicholas da valla bizde 3 eleman güzel katkı yapıyor. Aurelio da herhalde defans yapıyor. Tam göremedim şu ana kadar ne yaptığını da. Bak eleman bana orada vurmaya gelmişti de. Aha. Abi adam ya hep rakip vurur diye bekliyorum. Süper süper. Russian Bull. Gel. Sarılacağım gel. Vallahi bizim takıma baksana. Yani %90 indirime koşan alışveriş manyakları gibi. Top nerede o? Herkes orada anında. Ah, erken zıpladım. Çok erken zıpladım. Daha ilk maçım. Yemeyelim, yemeyelim. Gözünü seveyim. Russian Bull. Ya herkes bir artistik peşinde.
Yine kaçırdık. Olacak. Biraz ısınalım. Devamı gelir. Ya dayı bir bırakın da. Şöyle bir öngörerek uçtum ama. Hadi gönderin abi. Bak içerideyim, bekliyorum. Yok gelmiyorsanız ben gidiyorum. Ben kaleme gidiyorum. Şöyle kalemde dururum hacı. Al. Temiz top. Al sana temiz top. Al sana temiz top. İçeri girdi. Aa, abi yapma be. Ulan sonuna kadar getirmiştim be. Kale boş. Kale boş. Ne yapayım, ona da mı yetişeyim yani? Huh. İşte bir dakika önce neredeyse gol atacakken bir dakika sonra golü yedik. Ama olsun. 4-1 nazar boncuğudur. Şey yapmayalım o kadar da. Gel. Nereye vuruyorsun? Gel. Sen nereye vuruyorsun? Yalnız bana vurmama hiç fırsat vermeden anında oraya atlıyorlar ya. Çok iyi bir ekibimiz var. Süper top. Gelsin o top. Gönder Aurelio. Süper. Seker o top. Ya bu tarafa sekti tamam ama geriye düştü biraz. Hoba. Arkadaş. Gönderin gelsin, gönderin gelsin. Yine fırsatçı golcü. 5-1 yaptı durumu. İşte bu. Teşekkürler, teşekkürler. Ya, sağ ol, sen attıysan pası. Ha, adam teşekkür bekliyor herhalde benden. Ne diyeyim? Harika pas diyeyim, dur. Diyemedim de bir an geç kaldım. Oo, 9, 8, 7, 6. Aa! Gol gol. Aurelio da attı. Aurelio da golünü attı ve 6-1 oldu. Affetmiyoruz. Hiç affetmiyoruz. <clears throat> 6-1. Savunuyorum. Daha neyini savunuyorsun? 6-1 olmuş ya, daha ne yapalım? Evet, ilk dokunuşumu da aldım. Abi düşmeseydi be. Ve MVP maçın en değerli oyuncusu olduk aynı zamanda. Hazırım ama ana menüye çıkacağım. Çünkü 4'e 4 kaos yaptık. Hepsinden birer tane yapalım demiştik. Özel maç bulalım. Bir tane karlı gün yapalım şimdi. Hemen karlı güne geçelim buradan. Evet, karlı gün haritası aranıyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Kulaklık. Heh, şöyle bir. Tüm oyuncuların genel yeteneği göz önüne alınarak sen bize yeteneksiz mi diyorsun? Ne demek istiyorsun yani? Ne kadar uzun bekler iseniz o kadar fazla maç için dikkate alınacaksınız. Vallahi banka kuyruğunda gibi hissediyorum kendimi bazen böyle olunca. Hemen yanındakiyle böyle numaramı değiştiresim geldi. Daha fazla bölgede araştırma yaparsanız daha herhalde havalar ısınıyor diye mi acaba? Saçma bir durum. Bak dediğim anda <clears throat> hemen karlı havada da bir maç buldu oyun bize. Yükleniyor. Yüklensin bakalım. Havada bir tane toz yumağı yakalayamadım. Hemen. Hemen yettim. Ya yine ortasından girdik bir maça ya. Yine ortasından girdik. Abi. Ya fake atamadım da. Ah! Ya çok kötü başladım. Çok kötü. Bak orada topu kesebilecekken şurada yaptığım şu hamle var ya bak. Geldim fren yaptım. Üstüne koşturacaktım da korktum açıkçası. Çünkü o zaman da büyük ihtimal benim çarpmamla kaleye girecekti. Hemen. Hemen gönder. Bak bekliyorum. Gönder abi. Süpersin. Süpersin. Bana da beklemedin zaten. Gerek yok. Oldukça güzel. 1-1. Hızlı başladık. Bu maçı zaten neredeyse yani 10 saniyesinde katıldığımız için bunu yaptıktan sonra bir sonraki moda geçeriz. Hey yavrum be, ne top attınız. Ben mi vurayım? Ben vurmayayım. Gerek yoktu o kadar açmana o topu. Hadi hadi vurayım bari. Vurmadım bak, fake. Çaktırmayın, kaçırdım. Heh. Adama bir tane vurdum. Ah! Şöyle içeri bırakayım mı? Hadi. Biri vursun o topa. Oo, fena patladık. Fena patladık. Geldiğim gibi şöyle uçayım ya. Denk gelmez ki bize. Abi abi. Çıkartmayın o topu. Çıkartmayın o topu. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Cidden ha. Oğlum kendi kendinize... Şu eleman var ya, beni patlatmak için doğmuş. Şurada bir yüzlük vardı. Nerede o? Ben onu bekliyorum. Hadi. Vurum, vurum. Geliyor. Geliyor. Gelsin.
Gelsin hayat bildiği gibi. Hoba. Ne oldu birader? Bana vuracaktın. Gittin kendin patladın. Şimdi. Joe. Vur bakayım. La oğlum ne yapıyorsun? Rakibe niye öyle aldı at dercesine bir pozisyon yaptın ya? Hadi. Öyle olmaz o. Öyle topa siper edeceksin kendini, siper. Beleş bir vuruşla golü attı. 2-1 yaptı. Bizim adam da hemen şey yapıyor. Bari gelen rakipleri savun değil mi? Hani yok. Hiç rakip savunma yok. Ben atacağım golü. Benim atmama bile engel oluyordu neredeyse. <clears throat> Takım oyunu. Bu bir takım oyunu. Kardeş bu bir takım oyunu. Joe kaçırdı. Sen gönder. Oho. Yeteneksizsiniz. Rocket League'e hoş geldiniz. Süper. Süper. Şöyle alırım o topu. Tereyağından kıl çeker gibi. Şöyle yanımda götürürüm. Müthiş bir gol daha geldi. 3-1 oldu. Bugün formumuzu yavaş yavaş bulduk. Orada çok güzel bir çalım. Neymar misali topu sürdü. Ve kaleye bıraktı. Devam ediyoruz. 3'e 3. Oy. Vurur musun? Vurmaz mısın? Hop ya oğlum rakip değilsin. Sen niye vuruyorsun öyle? Hayır şimdi sıkıntı bak, rakipler vuruyor. Ah be, ikisinin arasından geç. Oğlum sen bana mı taktın kafayı? İlkokul hocam mısın ya? Niye bana taktın kafayı? Ey. Vururuz ona, vururuz. Süper. Uhu, bir rakip gitti. Of, adamı uçurduk. Bir dakika kaldı. Maçın bitimine köşeye bıraktı. 4, 4-1, 2 <laughs> yapıyordum neredeyse. 4-1 oldu. Hat-trick yaptık. Bak. Köşeye temiz. Adam çünkü diğer tarafa gidiyordu. Kaleciyi kontrpiyede bırakmak zorunda kaldık orada. Joe ne oldu?
Gönder abi. Süper. Of. Of, kaçırdık. Gel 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 gel. Gel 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 kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Bize öğrettiler. 4-2. Olsun, 39 saniye artık buradan çevirmesinler. Bir zahmet. Buradan da çevirmesinler. Adamın üstüne çıktık ama yapacak bir şey yok artık. Şimdi rakibin önce vurmasına izin vereceğim. Gel geç, bizim arkadaş izin vermedi. Sen bana vurmaya çalıştın değil mi? Yemezler koç. Ya oğlum çok hızlı attınız be. Aa, bunu nasıl kaçırdım? Bunu nasıl kaçırdım? Abi işte bu, işte bu, işte bu. Son anda bir gol daha. Arkasını dönerek bir röveşata. Zaten başka türlü nasıl olacak röveşata? <clears throat> Şöyle bir vuruş. Hakan Şükür'ün Juventus'a attığı bir gol vardı böyle aşırtma yerden kafayla. Yerden kafayla. Aman aman, Joe ile çarpıştık. Şu yüzlüğü alırım. Yüzlüğü alırım. Nereye gider o top? Bitti. Bitti. Havada bitireyim bari. Şöyle poz vereyim. Kazanan turuncu bayağı iyi geçti. Yine MVP'yiz. Yine MVP'yiz. 4 gol 4 vuruşta. Ana menüye çıkalım. Burada da güzel bir maç yaptık. Artık bir de Rocket Labs'e girelim. Bir tane de Rocket Labs'ta maç yapalım. Şöyle maç bul diyelim. <clears throat> Hemen suyumuzdan da bir yudum alalım. Maç ağzımızı kuruttu, dilimizi damağımızı kuruttu. Hakikaten soluk soluğa geçti. Daha doğrusu temposu çok yüksek geçti. Ben de son iki maçta MVP'yim. Bakalım nasıl olacak. Bir maçta daha MVP olabilecek miyiz? 3 maç üst üste. Hangi harita gelecek merak ediyorum. Eğer diyecektim iki kalenin yan yana olduğu olursa güzel olurdu da yine iki kale yan yana ama bu sefer yuvarlak. Bu sahayla hiç barışamadık. Bir kere fark yedik burada. Yüzüm gülmüyor bu sahada. Ya da artık gülecek mi? Güldü, gol o gol. Ah! Lan niye zıpladım ben gereksiz yere? Hoba. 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 İşte bu, bir gol daha geldi. Tozu dumana kattım. Bu bölümün adı bu olsun. Tozu dumana kattım. Of. Güzel. İnşallah hani söylediğimle kalmam bu maçta. Şimdi bir tane attık, 7 tane yemeyelim de.
Of. İlk defa ilk dokunuş aldım sanırım burada. Kaçırdım. Kurtar, kurtar. Adamsın. Sen var ya adamsın. Of. Beyler çabuk kurtarırsınız. Süpersiniz. Adam 90'a vurdu da. Oy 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 oy. Ah. Woohoo. Abi var ya. Müthiş çekişme. Müthiş çekişme. Süpersin. Süpersin adamım. Bu iş, küçük işlere ben bakarım. Woohoo. Hemen şöyle bir sektirelim. Önümüze düşsün. Vur ona. Vur abi. Nereye düşer o? Hiç bilemedim. Emin olamıyorum. Hemen. Hemen rakip yarı sahaya. Süper. Ah! Hadi biri tamamlasın. Hadi biri tamamlasın. Berlin. Batı Berlin geri geldi. Vur ona. Çabuk çabuk çabuk. Dur. Geri kaçalım. Ah! Kaçtı kaçtı. Dur. Süpersin. Adamsın. Oo bak bak bu da güzel. Sen vur ona. Tamamlayalım sonra onu. Hadi gel. King var ya, sen de çok sağlam şutlar çıkartıyorsun. Çok yanlış yere vurduk. Bu bir. Çevirin abi, onu çevirin, yapmayın. Sıkıntı yaşamayalım bu alanda. Aman diyeyim. Adamlar vurdu valla. Güzel de vurdular. Şöyle yana çevirelim de bir dengeler şaşsın en azından. Elim gitmedi valla artık. Ama iki tarafta kıyasıya mücadele veriyor. Gerçekten hani bak ben orada geri gidebilir miydim? Belki gidebilirdim de yine yetişemezdim büyük ihtimal. Berlin Crime, Berlin çetesi. Adam hakikaten çete modun. Oo süper. Ah, ah be. Var ya büyük bir birader.
O kadar Batı Berlin dedik. Yakışmadı. Hadi. Hadi geldi. La. Yanlış yöne doğru vurdum ya. Dur ki tekrar kendi topu tamamlasaydım efsane olurdu. Duvardan çarptırarak. Hadi biri gelip tamamlasın onu. La rakip vurdu. O yine rakip. O kimse vuramıyor bizden. Ne oluyor? Uhu. Abi biri dokunsun ona. Ha? Süper. Süpersin. Oo. Gider mi o? Bende o, bende o. Abi of, <laughs> dokunamadım diye üzülüyordum ki arkadan gelen arkadaş sağ olsun kendi kalesine attı. Berlin Crime'a yazıldı gol ve 2-1. Gerçekten bu maç çok çekişmeli oldu. Uf. <clears throat> Berlin'cim sağ ol. Ne kurtarıştı ama. Of. İyi topladık puanları orada. O rakip vurur. Abi sakın kendi kaleme atmayayım onu. Allah ya Rabbi. Abo. Topa sert vuracağım diye çok kontrolsüz vurdum. Oy. Jazora var ya. Benim hatamı sen telafi ettin orada. Kings de iyi vuruyor bak, çaktırma. Adam şöyle sektirerek önüne düşürür mü? Of Kings bak yine Kings çıktı karşıma. Kings hep var ya zıplayarak vuruyor. Ama Jazora var bizde de. Ne oldu birader? Vur ona. Ya, of. Yapma. Süper beyler. Savunma çok iyi. Ben dokunmuyorum bile artık. Dokunuyorum. Son gol benim. Son gol. Maçı bitiren gol geldi. Maçı bitiren gol geldi. Yine mi MVP? Şu an son 2 saniyede bir şey olmazsa MVP'yiz. Ki olmasın artık. 3 maç üst üste MVP olur muyuz diyordum. Ve bu sonuçla birlikte 3 maç üst üste MVP. Ne yapalım? Evet, bu bölümü burada bitirelim artık. Güzel MVP olduk hakikaten. Güzel MVP olmak da neyse. En değerli oyuncu olduk 3 maç üst üste. Umarım keyif almışsınızdır. Bu hafta Rocket League'le hep devam ettik. Yarın da yine bir Rocket League bölümü olur büyük ihtimalle. Önümüzdeki bölümde görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.